Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimiz öncelikle ahirete göçmüş olan bütün ölülerimize, hasreten şu anda musallada hazıra bulunan merhume Melek teyzemize gani gani rahmet eylesin. Sizlere Yüce Rabbimizin bir ayeti kerimesini hatırlatarak helalliğe geçmek istiyorum. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Eynemâ tekûnû yudrikkumul mevtu velev kuntum fî burucin müşeyyede. Nerede bulunursanız bulunun, sağlam ve tahkim edilmiş kaleler içinde bulunsanız bile ölüm size ulaşacaktır. Değerli cemaatimiz, değerli müminler, şu anda musallada hazıra bulunan Melek teyzemiz sizlerden haklarınızı helal etmenizi ve hüsnü şehadette bulunmanızı istiyorum. Beşeri alemden ebedi aleme göç eden, musallada hazıra bulunan merhume Melek teyzemize ahirete tealluk eden, başta komşuluk hakları olmak üzere bil cümle haklarınızı helal ve hibettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Şu anda musallada hazıra bulunan merhume Melek teyzemizden razı mısınız?
Razıyız.
Razı mısınız?
Razıyız.
Razı mısınız?
Razıyız.
Rabbim bu merhumeyi ve bizleri razı olduğu kulların cümlesine ilhak eylesin. Değerli cemaatimiz, bilindiği üzere